Submariner'ın iki yüzü. Bazı isimler vardır ki farklı dünyalarda doğar ama aynı gücü taşır. Submariner işte öyle bir isim. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Marvel Comics, okyanusların derinliklerinden çıkan bir kahraman yarattı. Namor the Submariner. Yarı insan, yarı Atlantisli. Kimi zaman kahraman, kimi zaman anti kahraman. Ama her zaman denizin temsilcisi. Marvel evreninin ilk süper kahramanlarından biriydi o. Aradan yıllar geçti. bin dokuz yüz elli üçte aynı isim bambaşka bir sahnede yeniden ortaya çıktı. Ama bu kez bir çizgi roman karakteri değil, dalgıçların bileğinde bir yol arkadaşıydı. Rolex Submariner. Çelik kasası, suya dayanıklı yapısı ve efsanevi dayanıklılığıyla kısa sürede saat dünyasının ikonlarından biri oldu. James Bond filmlerinden okyanusların en karanlık noktalarına kadar her yerde onun adı anıldı. İlginç olan ne biliyor musunuz? Marvel'ın Namor'ı da, Rolex'in Submariner'ı da denizin derinliklerini fethetmek için yaratıldı. Biri hayali bir süper kahraman, diğeri ise gerçek bir mühendislik harikası. Aynı isim, farklı iki evrende. Biri çizgi roman sayfalarında efsaneleşti, diğeri saat vitrinlerinde ve dalış dünyasında. Demek ki bazen tek bir isim bile farklı dünyalarda iki ayrı efsane yaratabiliyor. Leon Facts devam ediyor.